Evet arkadaşlar merhaba, ben Zafer. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Dark merhaba. Arkadaşlar bugün teke uçurduğumuz kuşlardan birini uçuracağız. Ee, beş altı gündür uçuramıyoruz bu arkadaşlarımızı. Boz dumanlımız teke uçuyor. Yukarıdaki bozumuz teke uçuyor. Şuradaki çakmaklımız teke uçuyor dostlar. Damızlık kümesinden de e, bu boz kirliyle şu çakmaklı dişiyi ayırdım, buraya getirdim dostlar. E, dişi erkek ayırdık onları. Damızlıkta yavrusunu büyüyen dişileri erkekleri artık ayırmaya başladık. Çakmaklıyı mı uçursak, boz duman benekliyi mi uçursak diye düşünüyorum ilk önce. Tabi bunlardan bir tanesinin videosunu yapacağız dostlar. İkisini birden hem yüklemek hem çekmek zor. Şu kaç gündür uçamıyor, uçmuyor. Ah. Boz duman benekliyi aldık. Dostlar beş yani beş altı gün oldu. Aşırı rüzgardan uçuramıyorduk. Bak yukarı oğlum geç. Aşırı rüzgardan uçuramıyorduk. Muhtemelen birazcık gerilemiştir. Öyle olduğunu düşünüyorum. Şöyle bir tane fotoğraf alacağım. Evet. Güzel de bir poz verdi. Maşallah. Maşallahlarınızı esirgemeyin dostlar. İhtiyacımız var. Çünkü hem atmacalar ufak ufak çıkmaya başladı. Hem aşırı rüzgar, yağmurlarımız var. Ee, kuşlarımızı uçuramadık. Muhtemelen biraz gerilemiştir ama yapacak bir şey yok. Uçurmaya devam. Evet, beş tak, beş taklayla kuşumuz kalktı. Şöyle hemen yükselmeye başladı. Biz şöyle bir yerimizi alalım. Dark çekil oradan. Kuşumuz da bir beş dakika on dakika kanat ısıtsın.
Dostlar kuşumuz şöyle bir on dakika kadar kanat ısıtsın. Sonra hedefe iki tane kuş bırakacağım. Çekmeye devam edeceğim. Tabii video uzun olmasın diye e, geldiklerini çekeceğim dostlar. Şu anda oyun yapacağını çok zannetmiyorum ama yakında uçtuğu için durdurmuyorum dostlar. Bakın şöyle. Biraz geçsin, heyecanlansın. beş altı gündür zaten uçmuyordu dostlar. O yüzden biraz şu anda hem heyecanlı, ee, biraz rahatlasın. Tekrar açacağım. Görüşmek üzere. Kuşumuzu kaldırdığımız bir on dakika oldu. Kuşumuz daha gelmedi. Bir tane dışarıda patladı. Şurada. Ee, onu çekmedim, çekemedim. Normalde hedef dışında pek patlamıyordu ama beş altı gün uçmadığı için. Evet, beş taklayla e, bir fişek yaptı. Ama <clears throat> şu anda hemen yükseldi mesela. Gösterebilir miyim? Şöyle. Fişekten sonra yükseldi. Biraz dolaşacak dostlar. Geldiğinde tekrar çekerim. Dediğim gibi beş altı gün e, uçmayınca kuş biraz gerilemiş olabilir. Tekrar geldi ama gir, girme, gireceğini zannetmiyorum. Evet, kızgın bir kuş. Görüyorsunuz B yapıyor. Ee, damızlık kümesini dişi erkek ayırdık. Yavrularla babaları dostlar. Şu en küçük kümese koyduk. Babalarla yavruları orada. Anneleri de bu teke uçurduğumuz kuşların yanına attık. Ee, belki öyle eş alırlarsa yalandan bir yumurtlarlar üstüne yatarlar dostlar.
Yok, girmedi. Ee, yumurtlarlarsa yalandan, dişileri yalandan yumurtlatırlarsa dostlar bir yumurtaya yatıracağız bunları. Ama tabii ki yavruları çıkartmayacağız. Ee, damızlıktaki dişi erkekleri bile ayırdık. Hani bunların yavrularını zaten çıkartmayacağız ama bir on gün yumurtaya göğsünü koysun istiyorum. Ee, yumurta üzerinde bir on gün uçsun istiyorum. Ondan sonra zaten e, tüy dönemi geliyor dostlar. Bunların da kanatlarını kesip dişi erkek ayıracağız. Şu anda uçum kümesinde beş tane dişi, üç tane erkek var. Eş almak isteyen kızan, kızan eş alabilir. Eş alıp eşini yumurtlatabilir. Dediğim gibi beş altı gündür uçmadığı için şu anda biraz uçma verdi kendine. Birkaç dakika daha, böyle bir beş on dakika daha müsaade edeceğim. Sonra altına iki tane kuş bırakacağım. Belki o zaman çalışır. Şu ana kadar iki tane sefer yaptı. Bir tanesini çektim, bir tanesini dışarıdaydı. Çekmedim dostlar, çekemedim. Tekrardan bir sefer yaparsa çekerim. Birazcık kanat sesi de kırık gibi geldi bana ama rüzgardan da olabilir. Evet, altı takla bir sefer yaptı ama güçlü bir sefer olmadı. Dostlar, iki tane kuşumuzu hedefe bıraktım. Boz dumanlımız uçuyor. Arkadaşlar, e, boz dumanlı benekte bir yirmi beş dakikadır falan uçuyor. üç tane falan sefer yaptı yanlış hatırlamıyorsam. Bir tanesi hedefe, iki tanesi dışarıydı galiba. Şimdi hedefe kuş koydum. Ee, iki tane, bir tane boz, bir tane boz benekliği koydum dostlar hedefe. Bakalım boz beneklimiz ne yapacak? Gelip inebilir. Çünkü beş altı gündür uçmuyordu. Olsun. En azından yarım saat havada kanat ısıtmış oldu. Aa, buraya gelmiş. Buradan göremiyorum. Şöyle ben bir yukarıya geçeyim dostlar. Yukarıdan uçacağım.
İnecek galiba. İnmek için bir sefer yaptı ama inemedi. Niyetlendiği, bir kere niyetlendiği için ee, bu sefer inemedi. Bir dahakine iner. O yüzden videoyu durdurmayacağım dostlar. Ne yapacak hep beraber bakalım. Şuradan geliyor. Kuşlar pırıltı oldu. Hala oluyor. Şurada patladı. İnerse de ziyanı yok dostlar. Dediğim gibi beş altı gündür yatıyordu. En azından bir e, kanatlarını açmış, ısıtmış oldu. İşte havalar, rüzgarlar, yağmurlar müsaade ettiği sürece uçurmaya çalışıyoruz. E, hafta içi de çalıştığımız için hafta içi uçurmamız sadece akşamları işte iş çıkışı geliyoruz. iki üç saatimiz var işte. Bir tanesi iki iki buçuk saat uçtu mu diğerine fazla bir şey kalmıyor. Kanat sesi birazcık kırılmış. Yani uçmadığından olduğunu zannetmiyorum ama rüzgardan olabilir. Şu an çok aşırı bir rüzgar yok ama yani vardı, şu an sakinledi. Aşırı bir rüzgar vardı gene ama sakinledi. Evet dostlar, altını biraz sıkılamış. Normalde bu kadar e, yani altı yedi taklayla indi galiba. Normalde bu kadar taklayla inmiyordu. bir iki taklayla iniyordu dostlar. Bazen salıyordu kendini. Uçak bir geçsin.
Evet, inerken altı yedi taklayla indi sanırım, saymadım ama öyleydi. altı yedili bir taklayla indi dostlar. Normalde bir iki taklayla inip salıyordu. Altını biraz sıkılamış, altını biraz doldurmaya başlamış sanırım. Tabii beş altı gün uçmadığı için biraz sıkmış ama, e, yani taklaları biraz gevşekti. E, kanat sesi biraz zayıftı. Rüzgardan da olabilir o. Birkaç gün daha uçurup bir bakacağız dostlar. E, havalar rüzgarsız olduğu sürece uçuracağız. Yağ, yağış olmadığı sürece uçuracağız. Zaten biz bunu e, uçurduğumuz zaman, uçurmadığımız zaman zevk alamıyoruz. Bu da böyle küçük bir video olsun dostlar. Fırsat buldukça tekrardan e, çekip başka videolarda paylaşmak dileğiyle dostlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kuşlarınıza iyi bakın. Esen kalın, mutlu kalın, dostça kalın.